Kanka bayağı kalabalık gibi ama. Ben sana söylüyorum on altı, on altı kişi gelecek.
Ee, şimdi hepsini alıyoruz kardeşim.
on altı kişi gelecek.
Şimdi bak görüyorsun bak. Tamam bak buradan çıkarken ikimizde sekiz kill var iyi izle.
Aynen kanka. Ya bir dakika, bir dakika, kendimize mi vuracağız kanka?
Kanka
Gerizekalı. <laughs> Senin ben matematiğini ya kanka.
bilmiyorum da kanka atladı beş kişi atladı sanki ya.
Kanka buraya geldi onlar.
beş kişi atladı sanki.
Oğlum bana sal. Lan oğlum. Ya <laughs> gerizekalı. Silahı verseydin. Oğlum pompalı gel.
I need a weapon.
Aşağı atladı.
Umurumda değil şu an kimse. yirmi altı kişi ne? Abi ben pustum. İzle şimdi bak. Oğlum. At şunu at. Bak izle.
Merdiven altı pusuyorum Kuzey.
Dur <laughs> dur dur bekle.
Merdiven altı pusuyorum.
Şunu bir lütfeyim.
<laughs> Bana baksana bir.
Aa dur bir geliyor. Bir geliyor. Oğlum Kar doksan. Dur pompalı kalsın ya, pompalı kalsın. Oğlum şunu at. Yer kaplıyor. Bir geldi, bir geldi, bir geldi. Tam üstünde, tam üstünde, tam üstünde, tam üstünde, tam üstünde. Lan neden yürüyorsun? Solundan geliyor, solundan geliyor. Odadan da geliyor. altı x ne alaka lan?
Bak etrafımız dolu sanki ama.
Dur dur dur. Ben temizliyorum sakin. Sen orada kal, sen orada kal. Bak yukarıdan gelmiyorlar. Yukarıdakiler korkuyor. Oğlum gel gel aşağı gel aşağı. Üst kattaki. Bak bak molotof atıyor. Oğlum bağırıyorum çağırıyorum daha ne yapayım, gelin artık. Ne lan o, o kanka sen niye kendini sıkıştırdın? Önümüzde bu arada. Kimi bayıyorsun lan sen? Ay ay ay. Ejderha kanı.
Mermim bitti.
Ultimi attım.
<laughs> Ejderha kanı.
Bak R'mi attım şu an.
Ka altı mermim var ya bak koruyamam.
Haydi lan. Dur bekle, hala adam var. Yukarısı dolu hala bu arada. Kanka çok zorlamasak mı ya? Biri geliyor. Bak şimdi onu ne yapacağım. Tak tak. <laughs> Tamam. Kanka. Sakin tamam. Oo, ba Allah Allah ya, nerede acaba? Yukarıdan biri geldi.
Bindi mi indi?
Ne, ne oldu? Çatıdan buraya havadan mı? Ha anladım tamam ne yaptığını. Şimdi.
Ne yaptı?
Çatıdaydı. Atlarken bizi buradan vurmaya çalıştı havada.
Aa. O orada pusacak kanka, tamam. O orada hareket bile etmeyecek. Sen buraya gel. Vurdun mu lan onu?
Vurdum, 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 vurdum.
Helal lan sana. Gel gel, bir yanın içinde çok kalma. Daha pusanlar var oğlum orada. Orada biri net pusuyor, ben ona eminim. Buraya gel, buraya atla. Bak bak hala yürüyor.
Vallahi pusuyormuş kuzi. Allah vallahi pusuyormuş birisi.
Dedim oğlum, sesi geliyor çünkü. Ses kasıyoruz oğlum. Boşuna mı kasıyoruz? Gel. Hala daha beş kişi var bu arada. Yalnız bir şey diyeceğim. Ee, hemen bir mamuta bakıyorum. Şöyle.
Tamam, Mamut atladığımız tarafın diğer tarafında kaldı.
Kanka şurada. Haberin olsun.
Kanka düşman.
O tarafımızda kalıyor. M G üç veya Groza'yı alıp gidiyoruz kanka.
Tamam biz bunu alırken
Müsaade etmeyecekler bu arada. Herhalde yani, bilmiyorum. Buna botsa
hemen cover atıyorum.
o nasıl bir cover kanka? <laughs> At artık cover'ı. Hadi abi M G üç veya Groza'yı verdim, bitti direkt olay. Groza mı? M Aa, ikisini de mi verdi lan yoksa? Yok tamam. Şunu da ver gülüm. Tamam. Kanka gidiyoruz bu arada. <laughs> M e, buraya beş altı attım bir sürü.
Beş el silahın var mı diye sorsana bir Allah'ını seviyorsan ya.
Ne bileyim oğlum. Göze gitmemiz lazım.
Tamam Mamut'a yürü.
Lan bombaların hepsini geri aldım ya. Yardır abi yardır. Bak ejderha gidiyor, bak gidiyor gidiyor. Nerede kayboldu? Uçuşunu gördüm. Abi tüy yiyoruz buradan. Ejderhanın süre sınırı olmasa şu var ya beş kişiye de gösterirdim de gününü. Gitmemiz lazım hocam.
Ya oğlum çok kısa tutmuşlar süre sınırını ya.
Kanka o var bir de şuraya baksana ne biçim pusuyorlar ya. sekiz kişi var şu an burada, sekiz. Baba bak tam gidiyor da bak fight'a başladılar, gördün mü? Yanlış gidiyorum değil mi ben? Evet her zamanki gibi. Abi o kapıya yetişirsek. Bu arada bak o kapı illa birisi açınca değil, o kapının da bir süresi var biliyorsun değil mi?
Hmm.
Evet. Onu ben geçen fark ettim. Videodayken fark etmemiştim de. Ya tam ben oraya giderken birisi açtı diye düşündüm. Ha, öyle de olmuş olabilir de yani. O kapının bir süre sınırı var, bir saatten sonra giremiyorsun oraya. Borazan bulup kendini açman gerekiyor. Bir şey değil mi? Galiba yoldayken kapanacak ama. Bilmiyorum. Böyle bir şey olmaz inşallah ya. Şu an çünkü şu an Borazan'la uğraşırsak çünkü bulmakla biraz geç kalacağız.
Tam tutturabiliriz ya.
Tam şu an bak önümüzde, bak önümüzde kanka.
Ya kanka onu boş ver de bizi şuradan bak bizi şuradan şey yapamadık, gelemedik bak.
Tamam bir buçuk dakikası varmış dur.
Ha bir dakikası var daha. Tamam o bir dakikası var.
Tamam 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 tamam. Gel gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok rahat keseceğiz. Bana sadece silah bulmaya odaklan.
on dakika var da bana o zaman ya. Tamam kanka tam on dakika tamam. Gel. Gel oğlum gel.
Kanka bana, bana silah bulmamız lazım, bana silah.
Bu sefer kes. Selamünaleyküm hocam. Geleceğiz geleceğiz merak etme.
Abicim şunu at. dört yüz kırk altı mermi. Oo, M yedi. Duyuyor mu sesi?
Ya şu açıldı oğlum.
Alan, alan mı yedik biz?
Yani alan dışına çıkmış olabiliriz.
Aa, map'teki yerimize bak. Bak neredeyiz?
Oha! Niye o kadar şeydeyiz oğlum?
Ejderhanın yeri. Aa bir dakika o zaman. Map'in en sol altındaysak oğlum custom kurup oraya bakabiliriz bu arada. Burada ne varmış diye. Öyle yapıyor, öyle yapanlar var ya.
Olabilir.
En sol alttayız kanka. Alan az önce bizi geçti, o yüzden o ses geldi demek ki. Sana gelmedi mi o ses?
Geldi geldi. Ben bir anda portal açıldı zannettim.
Al eline çekici kardeşim.
Yalnız benim şarjörüm yok. Benim, benim şarjörüm yok bu arada.
Benim, benim de yok. Benim de yok. Benim Allah'tan şeyim var, rahatla.
Haberin olsun.
Şarjör bende de yok da.
beş yüz elli iki mermim var.
M G üç var, bende de dört yüz kırk altı. Hocam sen soldan ben sağdan hallettik bu işi.
Bak bu sefer yerimizden çıktık.
Bak evet orada var. Burada bir kapı daha var. Kıramadım lan.
Burada bir kapı daha var.
Orada var. Evet üç kapı varmış. Geliyor bu arada. Haydi bismillah hocam. Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Geç kalmış kalmış.
Bana da kilitlenme lan direkt. Kanka atış noktalarını aynı çalışalım mı? Bak şu an sadece bu. Oha bana bu çok yakın. Kanka bu M G üçün biraz şarjör sıkıntısı vardı. Ben onu unuttum. Boynuza sık, boynuza, sadece boynuza. Aga. Mermi biraz sıkıntıydı doğru ya. Bağıracak mı? Bağıracak. Hayır bağırmayacak.
Bağırıyor. Yok bağırmıyor, zıplıyor.
Hayır şey yapıyor. Zıpla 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 zıpla. Konuşamadım lan. Oğlum. Zıplamıştım oysa ki ya.
Bundan sonra bağıracak bence. Bundan sonra bağıracak bence.
Hayır su içiyorum ben. Su içine yılan bana dokunmaz. Vaa! Sen kanka dursana, ben, ben bir kan daha içeyim.
Kan bana gariz var bunun ya.
Kanka biraz oyalandık ama. Geliyor kaç. Oh!
Tükrüyor. Yok tükrüyor. Ha.
Kükrüyor kükrüyor. Bana neden lan?
Heh be.
Gel lan. Gel gel. Gelme lan gelme, şaka yaptım. Oğlum bu saldırıyı burada atıyor muydu bu? Atılacak öne. Aa, kaçtım. Come on man. Kuyuya kuyuya. Tamam, çok güzel. beş dakikamız var. Stun yedi, stun yedi. Allah. Stun yedi zannettim lan. Bak arkasını. Buraya biraz dikkat kuzi. Yere bak, yere. Yere bak. Sürekli yere bak. Bak sana kilitlendi, sen yere bak bak. Sıkacağı zaman yerde görünüyor. Çok güzel, onu nasıl kırdın lan sen?
Göğsünü kırdım. Bilmiyorum.
Kon lan artık. Oğlum üstüme kondu. Aa, verdim ben. Kanka sana hemen geri dönüyor bu.
Kanka.
<laughs> Sana geri dönüyor bu. Allah. Tamam abi, şaka yaptık ya. Hayır lan. Kanka biri geldi. Ya buraya değil de biri ini açtı. Kanka biraz hızlı kesmemiz lazım bu arada. Yeni bir takım mı girdi? God damn. Buraya mı girdiler? Ben bakıyorum etrafa, sen dur. Buradan gelen yok. Şu taraftan var mı acaba?
Buradan gelen de yok.
Kanka. Eee benden ben. Kükrüyor. Aa, bakta kaldı lan bende. O, o taraftan var.
Evet, kükreyemedi.
O taraftan geliyor mu? O taraftan geliyor mu birisi?
Bak. Bak diğer tarafa da kapılar kapalı. Kapılar açılırsa dikkat et.
Tamam. Bizim kapı da açık ama. Oradan geldilerse. Yok, gelmemişler, tamam. Her an gelebilirler ama. Aa, bana geldi. Aa. Aa.
Hızlı olmamız lazım bu arada. Ateş sesi kim? Ateş sesi mi geldi? Map'te kanka.
Kanka.
Kasası, kasanın kapısı ne demek lan? Aa, biri şeyde şeyde. Oğlum bu yolun alt katı var ya, altta sandık var. Hatırla. Hatırladın değil mi?
Evet evet.
Alt tarafta geziyor şu an biri. Tamam, boynuzunu kırdım. Onu da kırdım. Lan daha ne yapayım? Lan girecekler hadi, çok heyecanlı. Aa, ağzına tükürdüm. Şimdi M G üçü doldurmuyor muyum ben? Kal lan orada. Ha ne oldu oğlum ha ne oldu? Bak bak gözünü gözünü sıçacağım şimdi bak geliyor. Ananı avradını. Dur bir dakika. Yenilensin o, yenilensin o. Ee. Bir dakika hemen mermi almam lazım şu anda. Hiç mermim yok. Ha benden uzak dur, benden uzak dur, benden uzak dur. Tamam bu mermi yeter. Abicim noktayı koyuyorum ben. Ha dön dön bana dön bana gel gel. Hop. Oğlum bir de gel gelecekmiş gibi hissediyorum. Gelsin artık ona da gelecekse. Bir buçuk dakikamız kaldı bize. Ve helal. üç yüz yetmiş iki saniye.
Bak dur. Bak şimdi bunlar bizim burayı kesmemizi bekledi. Şimdi rush atacaklar.
Tamam yanında kal. Ben kapılara bakıyorum bak. Şu an üç kapıyı da ben görüyorum. Gel yanıma gel. Bak bak görüyor musun bak. Altta bunlar alt, altta altta.
Sıkıyor yerlere.
Alttalar oğlum. Gel hemen bütün lootları al. M G üç var. M G üçü al.
Bana A V M salsana bana. A V M salsana.
P doksan'ı bana sal. Tamam. Bak bir şey deme. Oyunun en iyi iki silahını ben aldım. Size iyi günler abi. Bak size iyi günler ya. Direkt söylüyorum. Hocam. Kanka sen o tarafa baksana bir. Bak sen tam ortadasın ya. Üçüncü şahıstan sen orayı görebiliyorsun değil mi? Bütün kapıları sen görebiliyorsun.
Oğlum A M R niye almadın?
Kanka P doksan ve M G üç yani. Oyunun en iyi iki silah kanka direkt. Daha ne yapayım? Şuradan da bir yedi altmış iki. Aa burada yok, kalmadı tabi. Şuradan kalmıştır ya.
Ha, benim şeyim yok ya. Lazerim, lazerim falan. Bir şey diyeyim mi? Bunlar böyle boş yere, boş yere geldiler ha.
Tamam. Yok yok, onun altındaki loot da sağlamdır herhalde ya. Onlar korkuyor biraz, o yüzden gelemediler herhalde. Son bir kere bakıyorum ama.
Anlamadım vallahi.
Nerede gelin savaşalım ya.
Ama benim M G üç mermim yok. M G üç mermim yok oğlum benim.
Atayım gel.
Burada atma bence ama. Ha, tamam.
Attım attım artık. Ne olacak oğlum?
Neymiş? Aa, P doksan mermisi de varmış lan burada az bir şey.
Vallahi gelmedi. Ben gelirler diye bekliyordum da.
Kardeşim korkaklar.
Ben gelir.
Kimler kim ya onlar ama işte isim yazmadı.
Aa çıktılar lan zaten. Çıktılar zaten.
Çıktılar ama son anda. Aynen. Aa bir dakika.
Tam buraya mı gidelim?
Bizden aynı anda çıktılarsa şu an bu uçaktalar. Allah Allah.
Yok yok şu an burada değiller. Niye bizden açıklasınlar?
Bence buradalar.
Niye bizden açıklasınlar?
Bence aynı uçaktalar. Aynı anda çıktıysak.
Ama hayır, o kapıdan kapıdan çıkınca direkt şey atmıyor mu seni?
Şu...
Paraşütle.
Hayır oğlum al bak bize ne yaptı şu anda? Uçaktayız. Atla.
Sen niye Filip yeri işaretledin? Ha ben işaretlemişim lan.
Gerizekalı. Aa gel lan şuraya göstererek. Gel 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 gel.
Atlayalım mı artık?
Oradaki evi göstermek istiyordum ben. Abi orası Çilgay'ın evi. Yemin ederim Çilgay'ın evi ya. Gö- göstermek istiyorum abi orayı.
Chill guy.
Kilim benim çok fazla yok ama.
Aa oğlum George, şey, George Bull'u bayağıdır görmüyordum ha. Soldan bakınca bir hüzünlendim onu.
Kanka araba var mı arkada? Oğlum köfteci minibüsü, köfteci minibüsü var lan.
Bakıyorum yok.
Ama ona dönemeyiz artık. Kanka araba yok mu cidden? Şaka mı yapıyorsun ya?
Kan kupe var da ta şeyin orada mezarın
Kanka planör var gel. Ta ileride ama.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Abi şimdi başlıyoruz.
Kan Planör hep buradan çıkıyor ya. Planör başka bir yerden çıkmıyor.
Evet evet. Ya şeyde de var. O liman gibi bir yer var ya. Şurada bak. Ee, nerede? Şuradaki bak. O uzun ince yolun orada çıkıyor hep.
Ha bir de orada var. Ha yirmi kişi kalmış yalnız ha.
Oğlum ejderha çok zaten vakit kaybettiriyor. Aa adam koşuyor.
Ben anlamadım. Ejderhaya hızlı girmemiz gerekiyor.
Oha dörtlü şeyde.
Kanka düşman.
Furi'de şu an adam var. Ama oraya şu an gitme. Ya sen yanıma gel kardeşim. Ben seni alayım yolda. Geç sen gel. Ama hızlı gel. Şu an adam kafaya bir tane koysa öldük. Sakın sıkma. Sakın sıkma.
Ya sıkasım vardı ya.
Oğlum sıkacağız sıkacağız. Fight atacağız zaten. Dur. Kanka fişek attılar.
Aha. What the fuck?
Abi görev iptal.
<laughs> Çilgayı boş mu versek ya?
Fişeğe gidiyorum. Yok lan şaka yaptım gerizekalı. Hayır öyle bir şey yapmam. Hayır. Abi Çilgay'ın evi her şeyden şu an daha önemli benim için. Artık alacağım mı şu dönüşü ama?
Sol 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 sol. George Bull tarafına gideceğim.
Kanka dönüşü almadı bir türlü.
Ha?
Al artık şu dönüşü şuradan ha. Kanka bir şey değil mi? Annen, adamların önüne düşeceğiz. Biliyorsun değil mi onu? Abi uzaktan mı göstersek?
Evin arkasına doğru atla bari. A V M vuruş atmam yok mu peki?
Kanka öyle bir şey. Yap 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 şu an yap bunu. Kanka onu yaparsan.
Kanka vurdum vurdum vurdum.
Hadi lan. Aynen aynen. O da indi kanka. Aha indiler bu arada. Bir tur atacağım. Sonra evin arkasına duracağım. Kuzey. üç üç deyince atlıyoruz.
Kanka bir tane tutturdum da.
bir iki atla. Yüksek ihtimal.
Kanka yüksek ihtimal.
Hayır.
Bak bana da bu olmuştu işte ya.
Tamam dur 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 sakin ol. Ağaca giriyoruz. Enes Batur kaza.
Furya. Furya dön Furya.
Okey.
Aa bu kendini kaldırabiliyor. Kendini kaldırabiliyor.
Kalırsın oğlum, ne olacak?
Artık kaldıramıyor. Artık kaldıramıyor.
Tamam abi biniyoruz Toros'a gidiyoruz. Alan geldi, alan geldi. Oğlum ne? Gel gel buraya gel.
Kaan çileri gösteremedik.
Uzaktan gösterdik işte. Gel ben gösteririm ya. Çiligay'ın evi. Evi çok güzel bu arada kanka, ben bayıldım. Ama içine girince aa, o bariyer tabii oyunun sonunda kalkıyor.
Ne oldu? Biri masum mu oldu?
Buraya girince buradan kuzey ışıkları falan görünüyordu da. Alan çok mu vuracak lan acaba?
Kaan çok vuracak.
Vuramaz. Vurur. Ee, tamam bir oturup bir kahvemi içeyim ben o zaman. Bir yudum. İçeyim.
Hemen gel. Diğer çıkışına doğru gel. Çabuk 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 çabuk. Kardeşim çabuk.
Tamam bardağımı koydum. Tamam vurmuyor o kadar bu arada, abartma. Sal kardeşim koltuğu.
Gel gel ben süreceğim. Ya da sürmeyeyim ya.
Ben süreceğim deyip yalnız saniyesinde vazgeçmen ne?
Şimdi en kötü kaza. Niye vazgeçtiğimi çok iyi biliyorsun.
<laughs> Allah Allah ya. Kanka dokuz kişi var sanki ama. Allah Allah.
Ya kan orada adamı body attım da.
Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Asla yani ben sana söyleyeyim mi? Ben bu moddan nefret ettim. Açıkça söylüyorum.
Kanka kötüydü. Kötüydü yani.
Ejderha yüzünden kill alamıyorsun kanka. Avuk mu sıktın sen ha? Ha, sen avuk sıktın demek. Elemanlar biraz sıkıntı gibi ama gitsek mi ya?
Oo sol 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 sol.
Hayırdır lan? Oğlum o ses o kadar uzaktan mı geliyordu?
Oğlum ne ara bu tarafa döndüler?
Evet çok uzaktan.
What the fuck?
Oo dört kişiler. Hayırdır lan? Come on man.
Mermim yok.
Abi tek sıf...
Ha mermim yok.
Oğlum ne alacak? Şunu şöyle bitireceksin. Öbürü nerede? O da orada. Oğlum bu kadar ya. Bak sana söylüyorum oğlum. P doksan ya. P doksan diyorum oğlum sana.
Şeyi bunlar atmış.
Evet. Öbürünün notuna baksak mı bir? P doksan oyundaki en güçlü mermi oğlum. Hem mermi hem de en güçlü silah direkt yani. En güçlü mermiye de sahip. Zaten öyle bir silah ki mermisi yerde de çıkmıyor. Sadece dropta bulabiliyorsun yani silahı. Mermisini. Gel abicim. Şunu bir eski şeye boyayalım. Eskiyle şöyle bir yad edelim. Şimdi de gidelim yine artık şu win'i alalım kanka. Yemin ederim şu bak şu maç ben terledim kanka.
Bence de.
Şu, o, her yerim terliyor şu an. Kışın ortasında terletti beni şu maç. Nasıl geçtiğimi gördün mü onun üstünden? Kanka buna burada bulalım. Bak ya her türlü iddiasına varım bak.
İki kişi burada yani şu an. En az. İzle. Ana <laughs> ya kardeşim iki kişi var işte, görmüyor musun bölgede? Bölgedeki oyuncu iki dedi kardeşim.
Kanka aa, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor şuradan.
Marked a location.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Nasıl gördün lan onu sen?
Çok aradan gördüm bu arada. Solda. Kesin şeye gitti bak. Drop drop'a gitti. Bak sol drop var.
Şöyle sağ soldaki aa mantıklı.
Watch out!
Şöyle bir doğrulayayım da. Kanka senin vereceğin infoyu ya.
Kanka Allah çarpsın buradan bir yerden geçti bu arada.
Kanka sağa gidecektim biliyor musun? Oradan onunla kesişiriz diye. Ben şunu alayım.
Ama sağa doğru gitmiyordu ki, sola doğru gidiyordu ya.
Yani sen sağa doğru işaret attın. Ben bunu sağ sağa gidip önüne kıracaktım direkt onun. O zaman burada bir yerdeler. Ya da şuradalar. Direkt. Bakayım size gelecek mi?
Yok.
Ha, kanka bunlar. Oğlum araba nerede o zaman? Ruins'te. O ne lan orada? Bu ne hocam? Anlamadım. O ne lan, bir dakika, o ne? Ha yok. Kanka mamut var ya. Mamutu görmüşüm.
Kan mamut, kan mamut. Evet bak mamutmuş.
Allah kahretmesin. Ananı avradını. Çok kötü kaldık.
Bakıyorum ben. Evet.
Sağda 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 sağda. Gösterme gösterme. Oğlum adam patlayacak.
Ama çok fazla vurdum bu arada.
Kafa kafaya. Ne oldu?
Mermim yok, haberin olsun.
Vurdum vurdum kardeşim. Sakin ol ya. Bak bak bir de var ya, bir sağdan bir soldan geliyorlar ha.
Ha, ha ben A V M ile vurdum.
We're the best.
Ben anlamadım.
A V M ile vurdum ha.
Helal lan sana. Bir sağdan bir soldan geliyorlar bak bir de ha, takım oyunu yapıyorlar. Oğlum ben seksen iki R P olmuşum lan. Ben seksen iki ne oldum oğlum?
Ben de yetmişlerde bir şey.
Bir şey değil mi? Bir gram R P kasmadım ben. Vallahi fulllemeye gidiyorum da bir ara abi sadece R P'ler için bir oyuna girmem lazım. Abi ben güncellemeden bak normalde nefret edecek kadar şey yapmam da bu sefer abi ben bu güncellemeden abi nefret ettim kanka. Kanka kurt adam modu bile bu kadar değildi bak, öyle söyleyeyim sana.
Hı.
Modlar gittikçe geriye gidiyor kanka, böyle olmasın ya. Eskiden o Firavun boss'u falan çok güzeldi de kanka. Boss'ları harbi çıkarttılar bir taraflarını artık yani.